Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzanın birinci bölümünü çekiyoruz. Ben bir biraz ayarlamıştım. Birinci bölüm yazıyor. Hadi yeni oyun diyelim. Başlayalım. Yeni open. Ne diyor? Pizza. Ne olacak? Hiç biliyorum arkadaşlar da. Yeni benim köprümde ne yollasın falan. Evet. Unam peynirli, unamla peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Ya oğlum biliyorum ben. Domates sosu. Arkadaşlar ben biliyorum. Yeni yükledim ama. Önceden filan oynuyordum. Ya at fırına. Buradan kesecek. Bunda böyle bir şey var. Şuraya şu boş yere tıklayınca buraya açıyor. Buna tıklayınca buraya. Ya oğlum ben biliyorum. Bir. Bir dilim. Bir, iki, üç. Beş, altı. Bekleteceğim lan. Kapıya ya şaka. Mükemmel. Dermişi. Bunda en kötü pizza. Abi sana gıcık oluyorum. İlk müşteri. Gel. Merhaba. Tamam. Bas. Arkadaşlar bu oyunun bazı bölümleri falan gelecek. Ni, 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 ni. Hadi, hadi gel. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Lan tam bölmedim diye bu, bu müşteri puan mı kıracak? Çok iyi, çok iyi. Adam bayıldı la. Tamam. Ablacığım sen böyle istedin. Eğer hakaret, eğer kötü pizza filan dersen seni videodan sonra bölmeye de gerek yok. Ha. Kelimeler kifaye. Uy. Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam. Peynirli şunu şundan koyalım. Şundan. Ne demişti? Kesmeyi unutma. Abicim ben sana altı dilim yapacağım.
Şöyle ki. Ya yine mi gösteriyor? Lan. Pizza nerede? Zerresine aşık olur. Oğlum sen git bir. Of sen kapat. Tamam. Ha. Tamam. Ha, pet verdiler. Tamam. Sponsor da bir şey yok. İyi günler belki. Tamam. Hikaye. Böyle hikaye falan. Tamam, bu kadar. Tamam. Hadi git kaybol. Birinci günü bitirdik. Arkadaşlar. Ben bir dört dört beş gün kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Kazanç otuz dokuz başladılar. altı altı toplam kar otuz. Tamam. Ücretsiz sucuklu aç. Pizza Network. Okumaya gerek yok. Geç. Arkadaşlar neden okumadım diye sormayın. Orada bir şeyleri anlatıyorlar. Bir de bir yararı yok. Şuradan şunu, şuradan şunu. Ya sen git ya. Hmm. Hayır. Ya sucuklu. Al sana. Hayır dedim yine çok geç filan diyor ya. Ya ben şey yapmayı biliyorum. Ya tamam. Şuraya şuraya şuraya. Lan ne oldu? Premium mu? Ben premium alamıyorum maalesef. Koy koy. Uy. Neden uyum yaptım lan ben? Neyse. Hadi. Bak pizza mükemmel olmuş. Pizza mükemmel da. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. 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 Ay bu gerçek. Der mi şimdi? Bak nereden biliyorum? Ya abi senin tipine gıcık oluyorum. Bir daha gün gel. Sen o sucukları Tamam. Oğlum bak sosu da koyuyorum, peyniri de koyacağım, sucuğu da. Eğer bir laf et. İşte o zaman. Hadi bakalım. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar burada rehbere göre yapıyorum ben. Ben buna neden rehber dedim bilmiyorum ama galiba adı rehber. Şu koyma şeyini. Ona göre yapıyorum. Öyle. Başarım oyundurdu. Tamam. Tarif kitabı. Kitabı. Ya seni abicim düz ekmek koyuyorum. Evde kesin. Lan. Arkadaşlar şu başta gelen o fırıncı sandığım üzerine sos olmayan bir peynirli pizza. Ha, peynirli pizza. Üzerine sos olmayan bak. Daha sos filan derseniz peynirlerin kenara kadar geldiğini unutma. Daha başka. Lan. Yaptı ya. Hadi koy. Leziz pizza oldu. Arkadaşım kenara kadar koydum. Eğer bir beğenme. İşte o zaman. Lan. Tam olduğu görürsem bir, iki ya da kes şöyle üç. Güzel başlangıç daha iyi olabilirdi tabi. Ya ne diyorsun ya? Tamam. Sucuk, peynir ve sucuğu ben zaten koyacaktım. Normal klasik filan derseniz de. At lan rastgele. Attım rastgele arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda fakir var. Ona gelince gülen yüzlü pizza yapacağım. Ben nasıl bir şef olduğumu biliyorsun. Al. Hmm, leziz zamanı bana tekrar dönüp. Şurada bir tane şey görev. Oğlum bir şey olmadı ki. Birazdan gün bitecek. Bir sucuklu pizza daha güzel bir şey. Bir sucuklu pizza. Lan ekranı şey yaptım. Ni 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 ni. Seri seri. Oğlum ben Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bak. Nının. Hadi hu hu. Ekranı kaydırdım. Şunları şöyle de. Lan. Zeytinli. Uy, kaplumbağa mı? O kadar da değil abicim. Arkadaşlar üç, üçüncü gücü günde bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Sonraki gün Pizza Nerfs. İşte sponsor Alicante'nin pizzasından ya ne anlatıyorsun ya? Arkadaşlar video uzun olmasın diye böyle geçiyorum. Başarım diyelim böyle. On pizza servis et. Hadi. Ya. Evet. En azından buradaki insanın ne kadar kararsız olduğunu bakın. Nasıl arıyorsa o pizza bir yara peynirde bir yara. Yapacağım lan. Ya biliyorum. Arkadaşlar ben ben video dışı oynayabilirim. Ya şuradan şöyle zınk. Hep böyle yapmak istiyorum. doksan doksan dokuz. Bakıyorum. Ama sana vermeyeceğim lan bu pizzayı. Şurada başarım. Hadi şuradan görev diyelim. Bunu al, bunu al. Bunu al. yüz otuz. Fena. Ya ne diyorsun ya? Dur bir dakika. Şey alacağım. Bunun için okuyayım. Ya nasıl şey yapıyoruz? Hikaye sponsor. Ya. Görev. Ya nasıl şey olacak? Neyse boşver. İlgilenmiyorum. Altı dilime böl. Altı dilime böleceğiz değil mi? Altı dilimi iyi oldu tamam. Aa.
Birazcık laf edebilir. Hadi zınk zınk böyle yapmak istiyorum. Dınk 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 dınk. Arkadaşlar bunu neden böyle yaptığımı kendim keşfettim. O yanıyor mu? Yok, yanmıyor. Evet. Aynen. elli bir kuruş. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutmuyorsun. Sos ve peynir. Oğlum bende et yok ki. Et dediği sucuk galiba. Hadi. Sucuk. Dınk dınk. Ortaya bayağı bandım. Çocuk eğer bir laf et. Ben sana ne diyorum lan? Fırının canı bir gitmiş. Ama bir de sökmez. Bir dilim iki. Lan yarı. Yarı bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, evet. Vay, öyle miymiş? Selam karşıdaki pizzaları peynir bana basit ve peynirli. Peynirli. Peynirli istedin ablacığım. Peynir koyuyorum. Dınk. Lan. Hadi gün bitsin. Arkadaşlar ben birazdan videoyu bitireceğim. Ee, bu arada videoyu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Başta söylemeyi unuttum. Üç de, değil. Üç tane daha mı? Abla ne diyorsun ya? Ben sadece çocuklar için buraya hamurun üstüne koy ve yuvarlamasın. Neyse. Hamurun üstüne şuna bak, peynir filan istiyorum filan dersen. Lan kırmızı domatese benzedi. Kız siz ailecek yiyeceksiniz, o yüzden altı değil. Dur bir dakika. Lan. Şuraya da şöyle, şuraya şöyle, şuraya da şöyle. Hadi bakalım. Al. Gün bitmesini bekleyeyim mi lan böyle? Ummadasını sosunu hiç beklemedik şeylere yine de teşekkürler. Ya domates sossuz sossuz pizza olmaz. Ben pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel. Hı? Oğlum pepperoni ne? Dolu ne yok. Yarısı Yer, yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Yarısı sucuk, sucuklu, yarısı peynirli. Dınk dınk, dınk dınk, dınk, dınk dınk dınk. Hadi bakalım. Ni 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 ni. Çöp. Pizza, pizzayı oraya atınca gittiğini biliyorum. Dört dilim. Abi buradan bunu nasıl yiyeceğim sorabilir miyim? Onayladım. Onaylayacağım tabii lan. Evet. Evet. Tamam. Arkadaşlar dediğim gülen yüz buydu. Ni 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 ni. Abi sen düz ekmek zor veriliyor ya. Bıktım. Hadi. Ve hızlı ol, hızlı olsun diye yaptığını sanmayın arkadaşlar. Ben öyle eğlencesine yapıyorum. Dınk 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 dınk. Abi o bölünen yerleri sen. Teşekkür ederim. Tabii ki teşekkür edeceğim lan. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar birazdan video kullanmazı otuz. elli dokuz nasıl kar yaptım lan?